Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile karşınızdayım dostlarım. Bugün efsane haberlerle geldim dostlar. Mükemmel bir güncelleme yolda. Sizlere birazdan en ayrıntılı şekilde aktaracağım bunları. O halde hazırsanız sırtınızı geriye yaslayın, kemerlerinizi bağlayın. Başlıyoruz.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions.
Şahsen ben bu güncellemeyi bekliyordum arkadaşlar. Açık konuşayım. Ancak hangi gün geleceği belli değildi. Çünkü Haziran güncellemesi biliyorsunuz fix. Her sene gelir arkadaşlar. Bu senede bugün ayın kaçı? Ayın 11 arkadaşlar. Ayın 11'inde Haziran 11'de güncelleme haberini patlattılar. Zaten ekranda görüyorsunuz ilk güncelleme haberimiz Archer Tower, yani Okçu Kulesi. 20 seviye bir okçu kulemiz gelecek arkadaşlar. Görünüşü köy binası 14'e benziyor. Evet arkadaşlar, hemen buradan köyümüze geri dönecek olursak. Burada dikkat ederseniz 13 seviye, özür dilerim 19 seviye bir okçu kulemiz var. Belediye binası 13'ten kalma bir okçu kulesi arkadaşlar ve mavi renkte görüyorsunuz. Çünkü belediye binasının konsepti mavi renkte arkadaşlar. Köy binası 14 ise görüyorsunuz birazcık daha böyle turuncu ve koyu yeşile kaçan renkleri var. Birazcık da Amazon renklerine kaçmış arkadaşlar. Bu da aynı şekilde konsepte uygun bir köy binası 14'e uygun bir 20 seviye okçu kulesi getirdiler. Hasar görüyorsunuz 134 artı 6, yani 140 hasar vuracak saniye başı hasar ve yüzde hit point, yani can puanı gelecek arkadaşlar. 17,5 milyon altına ve 17 güne yükseltilecek. Gördüğünüz üzere köy binası 14 arkadaşlarımıza geçmiş olsun şimdiden. Hemen videomuzu başlatalım arkadaşlar. Böyle en güzel şekilde, en detaylı şekilde hazırladım bu videoyu. Judo abimiz sağ olsun çok güzel anlatmış. Ona da buradan selamlar. Burada görüyorsunuz devleri bir kıyaslıyor. 19 seviyeden 20 seviye arkadaşlar. Zaten inanılmaz bir fark yok. Sadece 6 hasar puanı birazcık da arkadaşlar fazla. Gördüğünüz üzere. Şimdi dur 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 birazcık geriye gelelim abicim. Şurada görüyorsunuz aynı şekilde büyücüye de güncelleme gelmemişti köy binası 14 geldiği zaman. Ona da yeni bir seviye geliyor. 18.2 milyon altına 18 gün yükseltme süresi var arkadaşlar. Aynı şekilde buna da 6 hasar puanı ekleyerekten 90'a tamamlamışlar. 90 hasar puanı var saniye başı. Gayet güzel bir hızlandıralım. Yine rengi birazcık daha köy binası 14'e 14 konseptine uygun bir renk getirmişler gördüğünüz üzere. Yine köy binası 13'ten kalma büyücü kulesi ve köy binası 14 güncellemesiyle birlikte gelecek olan büyücü kulesi karşı karşıya gördüğünüz. Binicilere bir tık daha az hasar verdiler arkadaşlar. Birazcık daha geri alacağım. Binicilere dikkat edin şuradan. Şöyle bir durduralım. Bakın binicilere dikkat edin. İlk etapta şuradaki soldaki köy binası eski olan büyücü kulesi hemen yıkılıyor ve sağdaki hala hayatta ve hasar veriyor arkadaşlar. Yani azıcık can veriyor. Bir de burada görüyorsunuz hava savunmalarımız var. 18 milyon. Oha oha oha. 18 milyona 18 gün ve şurada görüyorsunuz hemen tam yukarımda arkadaşlar. Yaklaşık 40 hasar puanı daha eklenerekten 480 hasar puanı ekleniyor. Yüzde can puanı ekleniyor arkadaşlar. Hit point de 1600 oluyor yani can puanı. Bayağı yüksekmiş ya. Şurada bebek ejder kapıştırması var görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen hatta yetmiyor.
Bu yeni gelecek olan hava savunması diğerini sıkıyor arkadaşlar. Ve en önemli olayımız burası. Abicim yeni birlik geliyor dostlar. Görüyorsunuz yeni kışlamız. Hemen köyümüze dönelim buradan. Şuradan kışlamız nerede? Nerede? Aha da şurada arkadaşlar. Görüyorsunuz 14. seviye bir kışlamız var. Ve en sonki askerimiz arkadaşlar. Buradan ne gelmişti? Kelle avcısıydı ama o kara iksirli birimi arkadaşlar. Burada en son iksirli birimimiz Yeti. Yeti zaten dikkat ederseniz niye var Yeti'de? Yeti mistar var, Yeti var, mor renkli böyle. Bir de konsepte dikkat ederseniz en yakın şekilde burada kışlamızın üstünde Yeti mislerin Yeti şeyleri var. Ondan sonra böyle birazcık kar havası verilmiş köy binası 14'ten kalma. Yani burada kışlamıza bakaraktan hangi askerin gelebileceğini az buçuk tahmin edebiliyoruz. Burada ise dostlarım böyle bir ejderha kafası var. <laughs> Ejderha kafası ne alaka bilemiyorum. Yeni bir uçan birlik mi gelecek? Yeni bir elektro birlik mi gelecek? Robot mu gelecek acaba? Biliyorsunuz hani Godzilla, bir hani elektro Godzilla var PUBG'de arkadaşlar. Aklım nedense oraya kaçtı, PUBG oynayanlar bilir. Hani ne alaka diyeceksin ama bir an aklım oraya gitti arkadaşlar. Böyle bir kafatası var. Ejder kafasına benziyor. Yarıda dinozor diyebiliriz. Ondan sonra fazla bir ayrıntı konulmamış arkadaşlar. Ve şurada bir tane de yani çok bir şeye benzetemedim. Bir kova mı desem, bir demir bir şey mi desem bilemedim yani. Çünkü burada Yetimislerin olduğu sepet var eski kışlamızda arkadaşlar. Ve Yetimisleri görüyorsunuz burada var. Yani burada da bir ejder kafası var ve burada bir tane gördüğünüz üzere bir demir kova var arkadaşlar. Bilye mi desek bilemedim. Ve bir de ekstra burada bir tane biliyorsunuz havaalanlarında kullanılan rüzgar ölçer var arkadaşlar. O konulmuş. Belli ki bir uçan birlik gelecek arkadaşlar. Tabi yanılıyor olabilirim. İlerleyen günlerde bunu da güncelleme haberlerle yansıtacaklar arkadaşlar bizlere. Haberdar olmak istiyorsanız, ilk haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sürpriz daha bunu detaylı olarak açıklamadılar gençler, haberiniz olsun. Ondan sonra 6 milyon iksiri yükseltilecek ve abicim ne hızlı geçtim yavaş. 6 milyon iksiri yükseltilecek ve 11 gün yükseltme süresi var arkadaşlar, haberiniz olsun. 11 gün bekleyeceksiniz artık. Aynı anda gidip kışlalara basmayın, savaş yapamazsınız 11 gün, haberiniz olsun. Burada okçu kulemizi görüyorsunuz, büyücümüzü görüyorsunuz, hava savunmamızı gördüğünüz savunmalardan bir de new trap level, yani tuzakların seviyeleri var arkadaşlar. 8. seviye bir tuzağımız var, 9 milyona yükseltiliyor ve 11 gün yükseltme süresi var. Bir tık geriye alacağım kankam ve yaklaşık da 25 hasar puanı eklenerekten hep yuvarlamışlar dikkat ederseniz arkadaşlar. Bunu da 400 hasar puanı olarak eklemişler. Böyle ahım ahım bir hasar vermiyorlar arkadaşlar. Yani evet yine daha iyiler. Bakın dikkat ederseniz yani daha iyiler. Bir tık daha bu canı daha iyi gitmiş arkadaşlar diğerine göre. Ama işte maksat yeni güncelleme getirdik havası vermek arkadaşlar. Burada hava mayınlarımız var ve güdümlü hava mayınına da yanlış hatırlamıyorsam geliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Burada hava bombamız var. 9 gün süresi var. 7 milyona yükseltiliyor dostlar. Ve bunu da 290 hayret 350 pardon 30 değil de 20 hasar puan daha fazla veriyor. Gördüğünüz üzere. Yani böyle çok gözle gözükmüyor arkadaşlar. Bakın hani böyle baksanız dersiniz aynı canı var ama aynı değil arkadaşlar. Arada 10 can puanı var. Ne kadar etki eder bilmiyorum artık. Gördüğünüz üzere burada Yeni duvarlar da ekleniyor. Yeni 25 duvar eklenecek arkadaşlar. Yani 50 duvar, özür dilerim. Yeni 50 duvar daha eklenecek. Ondan sonra gelelim laboratuvarımıza. Laboratuvar ise arkadaşlar yeni asker seviyeleri. En beğendiğim iki askeri level geliyor. O kadar mutluyum ki anlatamam. Hızlı bir şekilde ilk şuradan durduralım. Upgrade to level 10, yani 10 seviye balon geliyor arkadaşlar. Balonumuzun hasarı 20 daha fazla olacak. Yani 276 hasar verecek. Ondan sonra düştüğü zamanki hasarı da aynı zamanda 30 artıyor arkadaşlar. Can puanı 100 artıyor. Burada iksirimiz de 500 iksir daha fazla maliyetli olacak arkadaşlar. Ve yaklaşık 18 milyona yükseltilecek, 18 gün süresi olacak arkadaşlar. Yani birazcık yüksek ama yapacak bir şey yok. Köy binası 14 olanlar düşünsün. Hala kayıtta mıyım değil mi? Bir kontrol edeyim. Gayet güzel kayıtlıyız arkadaşlar. Bu aralar kayıt programda sıkıntı var. Böyle kayıt kapatıyor kendi kendine, anlamadım. Çözeceğim ama o sorunu arkadaşlar. Hemen buradan devam edelim. Onun dışında ne var burada? Hani balonun görünümü değişiyor. Birazcık daha morumtrak olacak. Birazdan oynanış videosunda göstereceğim arkadaşlar. Yani zaten eğitim süresi vesaire hiçbir şekilde değişmiyor. Can puanı değişiyor vesaire, onlar değişiyor. Biraz daha hasarı yüksek oluyor arkadaşlar. Eski balonumuz, bu yeni balonumuz arkadaşlar. Soldaki eski, sağdaki yeni. Birazcık daha böyle morluk katmışlar arkadaşlar. Lacivertten biraz mora kaçmış gördüğünüz üzere. Ve daha iyi hasar veriyor arkadaşlar. Tabi X'te 3 atışta yine top indiriyor. Ve gelelim ejderimize. Ejder'e yeni seviye geliyor. 9 seviye ejder arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu da 18,5 milyon iksire ve 18 gün yükseltme süresine sahip. Durduralım burada. Hasar puanı 330 artı 20, yani 20 hasar puanı daha yüksek verecek arkadaşlar. Yani 350 vuracak. Burada can puanı 300 ekleniyor. Yani 4500 canı olacak arkadaşlar. Ve 2000 iksirden maliyet eklenerekten 26.000 iksire tanesi yükseltilecek. Yani haberiniz olsun, birazcık maliyetli ama sıkıntı değil. Köy binası 14'te ganimet bol arkadaşlar. Ve görünümünde inanılmaz bir değişiklik var gördüğünüz üzere arkadaşlar. Kanatları biraz daha kırmızı oluyor. Görünüm arkadaşlar, köy binası 14 yeşili dedim ya, birazcık daha koyu yeşil arkadaşlar. Amazon yeşili derler ya. Hani Amazon yeşili yok da ben uydurdum. Ya şu akan su var arkadaşlar. Akan su yeşiline birazcık daha böyle benzetmeye çalışmışlar dostlarım. Gayet güzel bir renk uyumu olmuş bence köy binası 14 güncellemesiyle. Yani X'ten neredeyse aynı vuruyor. Sanki soldaki daha önce vurduğu için arkadaşlar aldı. Yoksa o ondan daha güçlü değil. Zaten çok az güçleniyor arkadaşlar. İnanılmaz bir ahım ahım güçlenme yok. Yani bunlar nerf yemez. Yani o yükseltmeleri abartmamışlar arkadaşlar. Bazen bir güncelleme geliyordu eskiden, o kadar güçleniyordu ki asker. Nerf yiyordu bir sonraki güncellemede. Nerf demek canının düşmesi demek arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani diğeri şu eski ejder daha önce vurduğu için arkadaşlar bu yenisi birazcık daha geç indirdi ama yine aynı anda vuruyorlar arkadaşlar. Gelelim elektromuza.
Yüzündeki gülümsemeyi gördünüz mü? Elektro'ya bayılıyorum arkadaşlar. Elektro'ya yeni seviye geliyor ama ahım ahım şahımlık bir güncelleme değil, dediğim gibi tekrardan inanılmaz bir güçlenme olmuyor. Ama olsun, güncellemeyle birazcık daha güçlü olacak. 18 19 milyon, oha ben 18 milyon sanıyordum. 19 milyon iksire yükseltiliyor arkadaşlar. 18 gün süresi var ve hemen dikkat ederseniz 30 hasar ve 30 hasar daha yüksek vuruyor arkadaşlar. Yani 360 vuracak saniye başı hasar ve bunun elektro zinciri var ya arkadaşlar. Her vuruşunda da 60 daha fazla vuracak, yani 630 vuracak arkadaşlar. İyiymiş lan, kötü değil o kadar. Can puanını o kadar yüksek bir ekleme yapmamışlar. Yani 4500'de 4800 olacak. Yani 5000'e falan tamamlama olayı yapmamışlar arkadaşlar. Şöyle devam ettirelim videomuzu. Yani güzel, 18 gün birazcık yüksek ama olsun. Direkt çekişlerle tak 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 yükseltiriz. Olsun, önemli değil. Bu güncelleme günü daha belli değil arkadaşlar. Yorumlara yazacaksınız abi ne zaman güncelleme daha belli değil. Çünkü daha yeni birlik tanıtılacak ve yeni süper birlikler de tanıtılabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bunları tek tek sizlere göstereceğim. Gördüğünüz üzere yani görünüm olarak neredeyse aynı ya. Birazcık daha beyazımsı. Biraz daha <laughs> beyaza kaçmış arkadaşlar kanatlarının rengi ve dikkat ederseniz şöyle birazcık geriye alacağım kankalarım. Dikkat ederseniz kanadının etrafına bir elektrik zinciri var arkadaşlar. Dikkat ederseniz bir elektrik zinciri var diğerine nazaran. Yani biraz dikkatli bakarsanız görürsünüz arkadaşlar. Hani o onu farklı kılmış arkadaşlar elektro ejderden, diğer elektro ejderden arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani fena değil, güzel. Bu tüm güncellemeyle birlikte olan gelecek olan birliklerimiz arkadaşlar. Ejder, elektro ejder, balon, ondan sonra okçu kulesi, hava savunması ve şuradaki büyücü kulelerimiz yeni seviyelerine kavuşacak. Bir de yeni bir kışlamız var arkadaşlar. Yani bakalım ne gelecek, tahminlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şuradaki yeni birliğimiz ne olabilir arkadaşlar? Acaba dur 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 dur. Böyle bir T-Rex tarzı bir ejder getirirler arkadaşlar. Tamam mı? Zırhlı olur. Pekka tarzı. Ya ne saçma oluyorum, neyse. Hayal gücümü zorlamak istemiyorum. Her şey gelebilir yani. Şu an hiçbir şey tahminde yürütemiyorum. Umarım güncelleme videomu beğenmişsinizdir. Umarım bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki güncelleme haberinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.